Hipnoz ne olduğunu biliyor musunuz hipnozun?
Hipnoz yani kafan böyle durur gibi, böyle şey mangos olun. O anlam. Bir şey, inanan bir şey var ki söylenilir bu şey.
Bir çeşit büyüleme. Yani uyutma, yani seni büyülen konuşturur şeyde, hipnotizma ederek seni oraya yöneltir.
Hipnotize oldunuz yani.
<laughs> Yok öyle bir şey olmadım da böyle zaman zaman kafa durur benim. Onlar da olur yani. Burada Kıbrıs Türk'ü olarak %90'ımız öyle görürüm ben şimdi.
Hipnotize yapıyorlar insanları. Hipnotize hiç duydunuz mu? Kim yapıyor mesela?
Öyle belediye kim yapacak başka? Kendi imkanımızla aydınlatma yaparız bunun içinde. Elektrik var ama yakmıyorlar.
Yani şu anda hipnotize mi oldunuz?
Tabii, öyle.
Hipnoz kelimesini hiç duydunuz mu daha önce?
Hipnoz kelimesi büyücülerin yaptığı hipotizmalardır.
Bilinçaltındaki sorunlar uyutur. Çok düşününce uyursun. Dalarsın geçmişine, uyursun. Başka türlü hiçbir şey uyutmaz diye düşünürüm. Bilinçaltı.
350 milyar euro harcadılar bu çarşıya ve onarsınlar diye. Ve hala daha bugün çarşı eskisinden 5 beter oldu. Çünkü her taraf akıtıyor.
Yalan dolan para düzmesidir o. Para düzmesidir o. Olur.
Hipnotize olan insanlar var. Geçmişine gidermiş, çocukluğuna gidermiş.
O yaşlandığında şu artık aklın gider. Yaşlandığında gider artık.
Hipnotizma olmaz içki içenler. Tutmaz gene. Doğa tutmaz.
Seni içki içen ve hipnotize olman.
İçenleri hiçbir zaman tutmaz.
Hipnoz eder, uyutur seni, kaldırır, uçurdur. Ondan sonra geri getirir. Ben inanmam.
Anladığım şey değil.
Bugün başka konu bulamadın. Ha, sağ olsun büyüklerin, güzel bir konu buldular sana.
İşte hipnoz insanı ne yapar böyle demek yani o yapar sihirbazlar insanı ne yapar ya böyle bir yere şeydir galiba herhalde ya o. Yönlendirir böyle bir şey derim ben. Olabilir ha öyle bir şey herhalde ya.
Did you hear hypnosis before?
No.
Hypnotism, hypnot.
Yeah.
You believe that?
Yeah, a little. Yeah, I do. Yeah.
Yeah. Definitely I do. Yeah.
Kellekoltukta. Kellekoltukta.